Resulullah dedi sadat ashab Resulullah dedi meşayihna Destur inşallah fazla inşallah Muhammed Hakkani medet Tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rafa'na ba'dakum fawqa ba'din derecat. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle insanları birbirlerinin makamları olarak birini daha yüksek yaratmış. Onu Allah'ın iradesi öyledir ki insanlar hayır içinde bazı hayır insanlara tabi olsunlar. Şer içinde aynı şekilde her şeyin iki kısmı var. Bir hayır kısmı var, bir şer kısmı var. Hayır kısmı insanların en yücesi Peygamber Efendimiz, peygamberler, onların peygamberin en yücesi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. En yüksek mertebede olan odur. Sonra e, Resul, Risalet sahibi, yani Allah'tan Allah Azze ve Celle onlara kitap endirilen e, peygamberlerdir. Onlar e, üç yüz on üç olabilir, o, o civarlardadır. Ondan sonra da peygamberler, enbiya diye, onlar da yüz yirmi dört bin e, peygamberdir. Bu insanların arasında en yüksek mertebede olanlardır. Onların mertebesi e, evliya olsun, sahabe olsun, o mertebeye yetişemez. Peygamberlerin mertebeleri en yüksektir. Ondan sonra da işte Peygamber Efendimiz sahabeleri, onların da gene mertebe mertebe oluyor. Yani Aşere-i Mübeşşere var, Halefa Raşidin var, onlar da aralarında var. Ondan sonra e, tabi Ehl-i Beyt onlar şey, bir de bu Bedri, Bedir Savaşı'na katılanlar, onlar da Bedri'nin diye, onların da mertebeleri yüksek. Ondan sonra e, Hudeybiye şey Beyat-ı Rıdvan beyatı edenler, onlar da öyle. Yani bu insanlar arasında Allah Azze ve Celle mertebeler yaratmış. Sahabelerden sonra evliyalar, alimler, ulemalar, bu şekilde Allah Azze ve Celle Yükseltmiş, yüceltmiş, bunlardan e, dini insanlara tanıtmış, insanlara dini sevdirmiş. Onların e, makamları, hürmetleri çoktur Allah katında. Onlara hürmet etmek Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e hürmet etmektir. Onun bir e, şey yok. E, Ehl-i sünnet ve cemaat olarak onlar kabul olunur. Onları kabul etmeyenler ehl-i sünnet ve cemaat değil, dışındadır. Ehl-i sünnet ve cemaatın dışındadır. Onlar e, bozuk fırkalardır. Burada dediğimiz gibi ikinci şık da şer olarak Allah onlar da e, alçaltmış. Ne kadar alçaksa o kadar daha insanlar, tabiler onun gibi alçak olur. Allah'a düşman olanlar, Firavunlar, Nemrutlar, e, Leninler, Stalinler, bilmem, Maocular, bilmem bu tip insanlar da ondan sonra e, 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 İslam'a düşman olan hain münafıklar da var. Onlar da o mertebeyle birbirlerine yarışırlar. Allah muhafaza etsin şerlerinden, onların tuzaklarından Allah emin etsin. Bu şeyciler, insan onların şerlerine bir yakalandı mı Allah muhafaza etsin, helak olur. Helak bu dünyada helak bir şey değil de ahirette e, helak olur ki onlar ona şefaatçi olmaz. Onlar e, onun yüzüne bakmaz. Allah Azze ve Celle bu tip insanların yüzlerine bakmaz. Onlara merhamet etmez. Çünkü onlar merhamet istemiyorlar. Biz e, şerden başka şey istemiyorlar. Allah muhafaza etsin bu e, Ramazan'ın bereketiyle Allah insanları korusun o şerlerden, o kötülüklerden. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.